He?
Ne uzmanı?
Terapi terapi.
Et beni terapiye.
Şimdi ne uzman olduğumu çok iyi bilirim. Ben de tanıştığıma memnun oldum.
Ben tanıştığıma çok memnun oldum.
Bizim PK bitti mi?
Sohbeti çok güzel.
Ha yani kısmet olur, bakın şöyle söyleyeyim size.
Yo, PK devam ediyor da söylemek istedim.
Kıbrıs'ı biliyorsunuz değil mi? Olur da bir gün
Evet.
Rum tarafına gelmek isterseniz Güney Kıbrıs'a sizi misafir ederim.
Gitmedim ama biliyorum.
Benim evde kalabilirsiniz. Ev bu yani.
Baş tacısın. Teşekkür ederim.
Misafir ederim. Evde kalabilirsiniz. Ev, kedi de var orada. Ama ev bugün dağınık biraz. Cipsler mipsler yerde. Ha.
Dağınık mı?
Ha?
Orada savaş çıkmış resmen be.
Ya o cipsler mipsler yere düşmüş ya.
Orada savaş çıkmış resmen be. Dağınık ne?
Yalnız bir şey söyleyeyim. Geldiğinizde sizin misafir.
Ha,
Ha?
ne kadar pasaklısın.
Pasaklıyım ya. Başak Burcu'yum ama hiç Başak Burcu'nun özelliği yok bende ya. Çok dağınık bir adamım.
Çok pasaklısın. Evde resmen harp çıkmış.
Pis
Adam diyor ki ev biraz dağınık.
pis bir adamım. Doğruya doğru. O yüzden hardcore seviyorum. Pis olduğum için. Yalnız bir şey Yalnız siz buraya gelmek istiyorsanız vize alacaksınız.
Başka ne var?
Biliyorsunuz değil mi vize almak şeyini, işini?
O zaman bakarız, o zaman konuşuruz.
Bak
Ne almam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor. Şimdi onu konuşmam ben.
geldiğinizde geldiğinizde beraber yayın açarız sizinle.
Tabii, neden olmasın? Sen şimdi evi de temizletirsin bana.
Aynen. Yok yok. Evi temizletmem. Temizlikçi karılar
Yok ya.
eve temizlikçi karılar geliyor yani. Yalan değil. Temizlikçi karılara temizlettiriyorum evi.
İyiymiş valla.
Vallahi ben de anlamadım. Üstüne iyilik bir de para istiyorlar ya temizlikçi karılar. Güzel hizmetle yolluyorum temizlikçi karıları evine. Bir de üstüne iyilik para istiyorlar. Neyse tabii ki temizlikçi karılar, onlara da saygı duymak gerekir.
Ne yapacaklar başka? Ne isteyecekler?
Tanıştığıma tanıştığıma memnun oldum.
Onlar olmasa ne bok yeriz zaten. Pislikten ölürüz herhalde. Ben de çok memnun oldum.
Rose, sizin bir şey Rose Fıstık, gerçek adınız Rose mi sizin?
Kendine iyi bak. Rose. Türkçesini düşün.
Yok yani normalde gerçek adınız Rose mi sizin?
Tamam, Türkçesi. Rose'nin Türkçesi ne?
Rose'nin Türkçesi Gül.
İşte.
Ha, Gül adınız.
Evet.
Ha, anladım. Vallahi maşallah gül gibi karı yani.
Teşekkür ederim. Kaç yaşında gösteriyorum sence?
Kadın güzel yani. Kadına vallahi güzel, hoşuma gittin yani. Yalan değil. Beğendim seni. Kaç yaşında?
Yayında niye bekliyorum seni?
27 27 27 28 mi?
Gel.
Sallama, o kadar değil be.
Kaçsın?
Kalbinden geçeni doğruyu söyle. Kaç gösteriyorum?
E ben 36 yaşındayım.
Tamam, ben kaç gösteriyorum ama.
Ne bileyim 27, 19 mu diyeyim sana yani şimdi?
45 yaşındayım ben.
45 mi? Hiç göstermiyorsun ya. Vallahi kendine kendine iyi bakmışsın.
Vallahi 45 yaşındayım. Oha, 90 demezler mi daha? Siktir 90'mış.
Vallahi kendine iyi bakmışsın. 45 ben kaç yaşındaydım? Dur bakayım. 36'da ben. 45, 36, 9 yaş büyüksün benden.
İşte.
Hiç göstermiyorsun. Yalnız bakmışsınız kendinize yani.
Çok şükür ya. Sağlığımız yerinde, Allah'a şükürler olsun. Önemli olan sağlık biliyorsun.
Aynen aynen.
Gerisi hikaye.
Aynen. Sağlık.
Allah'a emanet ol.
Sağlık. Tamam, öptüm seni bebeğim.
Öpüyorum seni.
Görüşürüz. Bum.
Görüşürüz canım.
Neyse arkadaşlar, bugünlük yayınımızın sonuna geldik. <laughs> O yüzden dolayı herkes kendine iyi baksın. Neyse hadi bak şimdi diyorum ki yorumlar okuyorum diyorum. Hadi bakıyorum şimdi bakıyorum.